Merhaba arkadaşlar, ben Toksik, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu tabi her perşembe olduğu gibi Division Rivals ve FUT Champions ödülleri arkadaşlar. Öncelikle tabii ki Division Rivals ödüllerimizi alalım. Daha sonra da FUT Champions ödüllerini alıp oradan geçelim arkadaşlar. Ve ne alacağız? Tabii ki de satılamaz alacağız arkadaşlar. Bizim işimiz gücümüz satılamaz çünkü. Çok oynamadığımız için ikinci bitirmişiz. Yine iyi bence. Çok şükür. Çok güzel paketler var biliyorsunuz. Ee, ve çok güzel de oyuncular var. Hedef tabii ki çok iyi bir şey çekmek ama bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz ve üçten geriye sayıyorum. Sağdan sayacağız. üç, iki, bir. Zabırt dedik. Hadi hocam ver güzel bir şey. Of lan oğlum, öyle bir şey getirdin ki. Max Kruse mi Toni Kroos mu abi ya? Toni Kroos da çok güzel. Çok iyi bir kart. Ama Max Kruse de geldi diğer yandan. Yani gerçekten inanılmaz bir seçenek bıraktın ya bana. Abi Max Kruse'yi alacağım ya. Sırf Fenerbahçe için almam lazım bunu. Yoksa gerçekten Toni Kroos'un da bayağı bir, hani ona da karşı bir hayranlığım var. Çünkü saçımı uzun bir süre Toni Kroos'un saçıyla kestirdim. Ama yani işte Kruse'yi alacağım abi. Yok lan, Kruse'yi alacağım. Aldım aldım. Max Kruse'yi aldım hadi. Ve beşten geriye sayıyoruz arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir. Zabırt dedik. Ve bundan güzel bir şey bekliyoruz. Abi yapma be. Yapma be. Guilherme ney ya? Mariano ney kardeş? Gerard Moreno ney kardeş ya? Allah rızası için bu adam ney ya? Yani gerçekten şaka gibi ya. Bunu alacağım oğlum. Rating yüksek. Bari göreve basarız ya. Yolla gitsin hocam. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Daha çok fazla paketimiz var. on bir tane paketimiz var. O değil. Ee, daha Max Kruse'yi seçtik ama Max Kruse de gelirse çok kötü olur. Şeyden. Hayırlısı olsun abi. Gelirse de şans diyelim. Ne diyelim. Burada Süper Lig ve La Liga T O S garantili paketimiz var. En sonda Üstü altın oyuncu, nadir oyuncu, nadir mega. Burada güzel paketlerimiz var. Ee, benim şöyle bir düşüncem var. Siz de muhtemelen buna bunu uygun görürsünüz. Ben e, sona dört beş paket bırakıp yarın Almanya Ligi Almanya geleceği için de Almanya'da bir akşam paket açılımı yapmayı düşünüyorum. O yüzden birkaç paket bırakacağım. dört beş paketimizi. Bu akşam gelecek paketlerle yarın daha bir güzel bir paket açılımı da yapmayı düşünüyorum. Neyse başlayalım arkadaşlar. Önden bir yakmalık nadir altın gümüşlerimizi yollayalım arkadaşlar.
Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Daha zaten hesabımız var. Bugün inşallah güzel bir tots bekliyorum. Abi Lopez ne? Gerçekten yani. Yüzümüz daha gülmedi bu tots garantili şeylerden. Perşembe günü ödüllerinden. Henüz bir şey alamadık. Hayırlısı olsun. Nadir megalarımız var. İki, iki oyunculu paketimiz var. Bundan iki tane tots çıkardan gördüm ya internette. Gerçekten inanamıyorum ya. Oyundan gelen görevdeki karttan adam iki tane oyuncu çıkartmış ya tots. Bir pakette iki tots nasıl çıkartıyorsun ya? Tielemans. Ve araya bir nadir mega yollayacağım hocam. Bir nadir mega araya girsin. Megalardan zaten pek bir şey göremedik bu zamana kadar ama araya bir nadir mega. Hadi bir tots. Hadi be. İspanya zaten tots geldiğinde de İspanya gelirse biraz sıkıntılı bir durum. Çünkü <laughs> İspanya'da bayağı hani şey oyuncular var. Düşük oyuncu da çok, iyi oyuncu da çok ama düşük oyuncu daha çok. Satılabilirmiş bu paketimiz. Hemen yolluyoruz ve devam ediyoruz paket açılımımıza. Bir nadir altın gümüş daha yollayacağım. Hadi bakalım. Güzel bir şey gel be. Hadi bir tots be. Yok ama walkout hadi. Almanya. Defans. Oo, Mats Hummels. Çok güzel. Güzel. seksen yedi rating bence gayet güzel abi. Yani sonuçta S B C'lerin geleceği bu zamanlarda bence yüksek reytingli oyuncu çekmek çok güzel bir şey. Ben mesela bedava yaptım İspanya Lig S B C'sini. Bakalım Almanya'da böyle bedava yapabilecek miyiz? Premium altın yollayayım bir tane de. Geriye kalan dört pakette yarına bırakacağım arkadaşlar. Zaten paketimiz çok olacak. O yüzden yarına da en azından bir yedi sekiz paket açarsak, hatta bugün gelenlerle ondan fazla paket açarız bence. Ben öyle düşünüyorum. Bugün çünkü beş paket gelir en düşük. Bundan da bir şey alamadık. Ve sırada tabii ki de Süper Lig S B C'si var arkadaşlar. Önce onu açalım. Süper Lig'i. Sonra da La Liga'yı açalım. Sonra diğer hesabımıza geçelim. Ve Süper Lig'i açıyoruz. Süper Lig'den abi Max Kruse gelmesin bari be. Üzer ha gelirse. Oradan Kroos'u alamadım diye üzer. Türk bayrağı geldi. İyi abi güzel. Gelsin abi. Emre Kılınç gelsin. Emre Kılınç değil mi lan? İnşallah doğru <laughs> söylüyorumdur. Güzel abi güzel. Gelsin. Boş ver.
Zaten görev yaparken hani yüksek bir şeyin gelmesini hiç düşünmedik. otuz beş K otuz K'lık bir kart geldi. Yapacak bir şey yok. Zaten buna da para harcamadık. Önemli değil. Ve sırada La Liga, yani gerçekten çok önemli bir paket. Hani her şey değiştirebilir kadroda. Çok iyi bir oyuncu gelebilir. Yani çok iyi oyuncular var çünkü. Çok kötü oyuncu da var. Abi Parejo gelmesin abi bak. Bana benziyor falan diyorsunuz. Sana benziyor diyorsunuz. Gelmesin abi hadi. Basıyorum. üç, iki, bir. Zabırt. Hadi. Zabırtımızı çektik hadi. Sevindir abi bizi hadi. Hadi abi. Sevindir abi bizi hadi. Güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Almanya. Kaleci mi? Ya bunu yapma kardeş ya. Yemin ediyorum bunu yapma kardeş ya. İkon paketi aç kaleci çıksın. Premier Lig garanti yap kaleci çıksın. İspanya yap garanti. Bu ne oğlum ya? Almanya'da da Neuer mi vereceksin gerçekten ya? Yani gerçekten Almanya'da Neuer mi gelecek ya bana? Abi ben bunu ne yapayım ya? Bir de gerçekten bu adam iki yüz K mı ya? Hayır, Van Dijk olmasa kaleye koyayım diyeceğim. Van Dijk var bize defansta. Kaleye de koyamıyorum. dört tane paketimizi yarına bırakıyorum. Güzel paketler hani. Bir tek nadir altın paketi iyi. Diğerleri normal düzeyde bir paket ama yani bu paketleri yarına bırakacağım. Bir şey çıkartamadık kendimce yani e, ben pek memnun olmadım ama Max Kruse'nin gelmesi çok güzel oldu. En azından e, Süper Lig'de gelmediği için de biraz daha mutlu olduk. Onu da kadromuza koyup bir deneyeceğiz tabii ki arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımızdayız. Abdurrahman'ın hesabındayız. Ona gene burada teşekkür ediyoruz. Bize hesabını verdiği için çok sağ olsun. Şimdi onun paketlerini açacağız. Satılamaz al dedi. Satılamaz alıyorum. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz Abdurrahman'a artık, yani bir şey çıkartalım. Haftalardır paketini açıyoruz. Güzel bir şey çıkartamadık. Umarım bu hafta güzel bir şey çıkartacağız. Ona da gene sağdan başlayacağım ve gene üçten geriye sayacağız. Her zaman olduğu gibi. üç, iki, bir, Zabırt. Hadi. Hadi zabırtlat. Of. Toni Kroos geldi ama Toni Kroos çıkartmıştı. Altın yükseltmeden falan çıkarttığını hatırlıyorum. Defansına yani Diego Carlos mu Odegaard mı diye düşünüyorum ama sanki Diego Carlos'a ihtiyacı var mıydı? Ve Odegaard var diğer tarafta da. Yani Carlos'un en sonki halini hatırlayacağım ama yani sanki Diego Carlos'a daha çok ihtiyacı olur gibi.
Bence Diego Carlos'u alacağım ben. Çünkü Mariano'yla da şeyi kimya alacağını hatırlıyorum. Ve Diego Carlos da pahalı diye biliyorum. yedi yüz doksan beş K gibi bir değeri var Diego Carlos'un. Odegaard yani kullanmaz zannetmiyorum yani Martin Odegaard'ı. Ben Diego Carlos'u alacağım. Çünkü, e, hem Mariano'yu alacak Falcao oynatacağı için. Bence Diego Carlos'a kesin beğenir. Ben bunu alıyorum. Toni Kroos zaten normal kartını çıkartmıştı. Ve buna geldik. Sıra bunda. Önemli olan bunda da güzel bir şey çıkartmak ve Abdurrahman'ı bu hafta mutlu etmek. beş, dört, üç, iki, bir, Zabırt. Hadi. Hadi be mutlu et. Ter Stegen, Max Kruse, Edin Visca. Visca istiyorum demişti. Kalesinde hani kim var hatırlamıyorum. Yani şu an çok garip bir durum içerisindeyiz. Visca'yı istiyorum demişti. Visca'yı alma, alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü Visca gerçekten hoş bir kart. Diğer tarafta da Ter Stegen gibi yüksek reytingli bir kart var. Hani arasında çok fazla bir fark yok ama yani Ter Stegen şu an yüz yetmiş beş K. Visca da sırf ülkesinden dolayı ve liginden dolayı fiyatı düşük. Zaten başka bir lig olsa zaten pahalı olacağını biliyorsunuz. Ben Visca'yı alacağım. İnşallah bana kızmazsın Abdurrahman. Ter Stegen'in yani kalede pek etkisi olacağını düşünmüyorum. Senin için Visca'yı alıyorum ki Falcao için de müthiş bir link olacaktır. Gönder gitsin hocam. İnşallah mutlu olursun. Ve yedi tane paketi var. Yani buradan da güzel bir şey çıkartırsak daha ne isterim ki. Hadi. Üst düzey karışık oyuncudan başladık hocam. Hadi be. Hadi be. Bir tots ver be. İkon mu lan? İkon mu bu? İkon geldi. İkon geldi. İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. Laudrup geldi lan. Yukarıdaki beyazı görünce gerçekten ikon olduğuna hani bildiğim halde inanamadım ya. Ne oldu sana böyle Abdurrahman? Şansı resmen bitirdik herhalde Abdurrahman. Daha sana bir şey çıkartamayacağız ya bu, bundan sonra. O değil de niye Prime Moment değil de normal Prime'e geliyor ya? Neyse buna da şükür. İnanamıyorum şu anda. İkon çıkarttık ya. Abi bildiğin ikon çıkarttık ya. Satılamaz ama olsun yani, gene de hoş bir kart. Hani böyle üst düzey bir kart değil ama gene de hoş bir kart yani. En kötü doksan bir reytingli abi. Bas gitsin bir şeye. İnanamıyorum lan. Nadir karışık oyuncu paketinden çıktı bir de. Abi şoktayım ya şu an.
Şaka gibi ya. Neyse devam hocam, devam. Vallahi devam. Bu hafta neler oluyor böyle arkadaşlar? Abi şu, o deminki pakete bak, şu pakete bak ya. Yani sonra laf söyledi mi laf söyledi oluyor ya. Yani E A böyle olamaz ya. seksen üç rating adam çıktı bir de onun arkasında. Neyse yolluyorum. Yolluyorum abi. Güzel paketleri var, güzel paketler var. Bakalım neler alacağız. Mega paketimize dönelim. Mega'dan mutlu değiliz her zamanki gibi. Ama bizi şaşırtabilir, belli olmaz. Demin yani bildiğin ikon çıkarttık abi. İnanamıyorum şu anda. Yani ikon çıkarttığımıza gerçekten inanamıyorum. Daha bir güzel bir bayrak olabilirdi ama neyse, buna da şükür. Mega pakete devam. Vallahi nutkum tutuldu ya ikon çıkarttığımıza. Yani zaten geçen sene Inzaghi çıkarttım normal paketlerden. Bu sene Pötü'yü çıkartmıştım kendi hesabıma. Yani çıkardığım üçüncü ikondu bu. Bayağı şaşırtıcı yani. Her ne kadar para etmese de bence bayağı şaşırtıcı. Ve hiç beklenmeyen bir paketten. Ve sırada nadir altın paketimiz var. Son üç paketimiz. Umarım güzel bir şey alacağız bu paketlerden. Abdurrahman'ı daha da mutlu edip çıkartacağız. Hadi abi. üç, iki, bir, zabırt. Bu hafta zabırtlattık ya resmen. Ama zabırt demeden de Laudrup'u aldığımıza inanamıyorum ya. Abi hala onun şokundayım ya gerçekten. Yani Ronaldo Ronaldo çıkarsak ne olurdu acaba? Düşünün yani. iki yüz elli K'lık, üç yüz K'lık bir ikonla bile bu kadar seviniyorsak beş milyon on milyonluk bir adam çıksa demek ki ne olurmuş. Hadi üç, iki, bir, zabırt. Gelsin. Gelsin hadi gelsin. Güzel bir şey gelsin hadi. Abi yapma böyle be. E A. Yani tamam adama ikon çıkarttık diye bu kadar da olmaz ya. Yani bunlar nadir altın paketi yani beş K'lık pakettir arkadaş. Antrebiş ne ya? Hadi son paket güzel bir şey gelsin. beşten sayacağım. üçten bir şey alamadık. beş, dört, üç, iki, bir, zabırt. Hadi. Hadi. Hadi lan. Olmadı. Neyse. Sağlık olsun abi. Jorginho mu? Abi bu nedir ya? Quagliarella mıdır nedir, öyle bir şey herhalde.
Oo, sağlık olsun. Neyse. Ne diyeyim ki? İkon açtık. Şeyden de daha bir şey alamadık. Gerçi daha La Liga S B'si de yapacak. Hani güzel bir şey alma şansımız tabii ki de var hala. Bakalım üçüncü hesabımıza neler alacağız arkadaşlar. İki hesapta hani gene de memnun edecek şeyler aldık. Üçüncü hesapta da inşallah daha da iyi şeyler alırız. Şimdi üçüncü hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü hesabımızdayız. Sinan'ın hesabındayız. Sinan'ın hesabında bu hafta bir sürpriz var arkadaşlar. Bu arada e, satılabilir veya satılamaz al demedi bana. Ben satılabilir alacağım o yüzden. Yani belirtmediği için satılabilir almayı düşünüyorum. Çünkü satılamaz almamı istemeyebilir. O yüzden satılama, satılabilir alacağım. Üçüncü bitirmiş. Fazla oynamamış zaten. En iyisi de fazla oynamamak aslında da. Evet, şimdi FUT Champions ödüllerini açıyoruz. Ve Elit bitirdi. Elit üç bitirdi. Çok iyi bir bitiriş. Yani Cannavaro'nun takıma gelmesi bayağı işe yaradı dedi. E bakalım neler alacağız arkadaşlar. Ekstradan çünkü bir tane Premium La Liga Tots S F paketi var. Ve Jumbo Nadir Oyuncu paketimiz var bir tane. Hep birlikte açacağız şimdi. üç tane daha paket buradan seçimimiz var. beş. beşten başlayalım. Yok üç ya. Bizim klasik üç abi. üç, iki, bir. Zabırt. Hadi. Gelsin güzel bir şey. Abi ya. Ter Stegen'i alacağız herhalde. Yani Santi Cazorla kullanacak bir kart değil ya. Yani çok güzel özellikleri var ama kullanacak bir kart değil bence. Ben Ter Stegen'i alacağım. Bu arada kadrosuna da hiç bakmadık şeyin ama. üç, iki, bir, Zabırt. En sonuncuyu beşten sayacağım çünkü. Hadi. Hadi. Obo Griezmann güzel. Güzel kart. Bence güzel kart abi. Yani zaten çok üst düzey bir fiyatı yok ama çünkü üç sayfa ayağı ve sol kanat olduğu için, linklemesi zor olduğu için ama statları inanılmaz. Gerçekten süper bir kart. Bence güzel. Fiyatı da en son sekiz yüz dokuz yüz K vardı herhalde ya. Şu ana kadar bilmiyorum ama. beş, dört, üç, iki, bir. Zabırt. Hadi. Ver güzel bir şey lan. Hadi daha güzel bir şey ver. Oblak, Odegaard. Oblak almayız herhalde. Odegaard'ı alırız. Yani bir kaleci daha. Hani bu müthiş bir kart zaten de inanılmaz bir kart. beş becerisi, üç sayfa var sadece. Yani bu inanılmaz bir şey. Ben bunu alacağım. İnşallah Sinan kızmazsın bana. Çünkü Ter Stegen'i aldık. Oblak'ı hani almamızın bir anlamı yok bence. Odegaard'ı alacağım o yüzden. İnşallah kızmaz bana. <laughs> Bence pikler güzeldi. Pikler güzeldi. Kadrosuna bakalım arkadaşlar bu arada.
Sol bek, defans. Aynen defans hani kaleye alsak iyi olmazmış. Çünkü ikon kaleci lazımmış. Evet güzel. Böyle daha iyi oldu. Şimdi paketlerimize geçelim arkadaşlar. Güzel paketlerimiz var. İki tane mega, bir tane jumbo nadir ve bir tane de premium La Liga paketimiz var. Ve açıyoruz mega paketimizi önce. İnşallah mega paketten güzel bir şey alırız abi. Bizi şaşırt be mega pack bir kere de. Yani çok şey istemiyoruz be dostum. Rafa geldi. Benfica. Rafa'yı da yani. Şunu da şöyle yukarı atalım abi. Diğer mega paketimize geçelim. Ondan sonra Jumbo Nadir ve işi bitireceğiz en son. İnşallah bu hafta iki hesabı da mutlu edeceğiz. Ben zaten Max Kruse'nin gelmesiyle mutlu oldum. Diğer iki hesabımızda bari en azından ufak e, şeylerle değil de büyük şeylerle mutlu olsunlar. Sinan'ı da umarım daha çok mutlu ederiz. Zaten şeyi iyi mutlu ettik. Abdurrahman gerçekten güzel şeyler çıkarttık Abdurrahman'a. Ve son iki paketimiz. Hadi beyler. Hadi. üç, iki, bir, Zabırt. Yani yirmi dörtten geriye saymak istemiyorum. yirmi dört tane oyuncu olduğu için üç yeterli hocam. Zabırt'ımızı harcadık. Hadi. Hadi. Aha Tot. Hadi lan. Uruguay. Abi bunu yapma be. Muslera olmasaydı iyiydi de neyse. Yapacak bir şey yok ya. Buna da şükür. Fenerbahçeli, o da Fenerbahçeli. Galatasaray'la bir kaleci geldi. Neyse sağlık olsun abi. En azından toz çıkartmadık demeyiz. Toz da çıkarttık. Satılabilir. Yani para ediyor mu bilmiyorum ama etmiyordur. Yani seksen dokuz reytingli bir adam ne kadar ediyorsa o kadar ediyordur. Aynen. kırk üç K gibi bir fiyatı var. Bir anlık bir heyecan yarattı. Bayraktan dolayı heyecanı fazla uzun sürmüyor. Ve gelelim Zurna'nın zor dediği yere arkadaşlar. Önemli bir paket. Bunun için zabırt yapacağız tabii ki de, zabırtsız olmaz. üçten geriye sayacağım arkadaşlar. beşten geriye saymayacağım. üç iyi bence. üç, iki, bir, zabırt. Hadi. Hadi dostum. Hadi dostum. Güzel bir bayrak ver. Bizi mutlu et hadi. Güzel bir bayrak. Lütfen güzel bir bayrak hadi. Hadi. Almanya. Kaleci vermeyeydin iyiydi. Kaleci vermeyeydin. Yani Toni Kroos verseydi en azından doksan altı reytingti. Altına çok fazla oyuncu vardı ama doksan beş reytingli şu an. Bakalım altına ne alacağız. İnşallah mutlu edecek bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar altında. Ve bastım. Yani Sinan'ın kar etmesini isterdim çünkü.
Parejo, Allah'ım Parejo, Allah'ım Parejo. Parejo çıkmış bu arada herhalde Sinan'a. <laughs> Buraya geldiğine göre. Yuri geldi. Yuri de doksan seksen K. Yani ikisi yüz altmış K yapıyor. Ter Stegen de yüz seksen K'ydı. Yani üç beş ediyor. En azından üç yüz, üç yüz elli K, üç yüz elli K falan eder. Buna ne, ne diyeyim ki abi, hani daha iyisini çab-, tabii ki beklerdik ama yani çok fazla kaleci çıktı ya. Çok fazla kaleci çıktı. Yani toplamda kaç tane paket yaptık? Hepsinde kaleci çıktı. Çoğunluk. Hani Muslera geldi. Yani piklerde çok kaleci çıktı. Bana kaleci çıktı. Sağlık olsun. Zaten hep kaleciyi böyle yapıyorlar. Umarım yarınki Bundesliga ödüllerinde de güzel bir şey açarız. Yarın paket açılımımız olacak muhtemelen. Paketlerimizi biriktireceğiz ve yarın da gene bir ya yayın tarzında ya da bir video tarzında hazırlamayı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki paket açılım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.